Günaydın. Uyandın mı? Günaydın. Hiç uyumadım ki. Biliyorum korkuyorsun. Ama merak etme ben yanındayım. Sana bunu yapanlar cezasız bırakılmayacak. Ne yapacaksın? Kim olduklarını bile bilmiyoruz. Biliyoruz. Birinin kimliği çıktı ortaya. Diğerlerini de bulacağız. Kimmiş? Kuzenin. Nasıl, nasıl yani hangi kuzenim? Ahmet. Timur Karadağ'ın karısını kaçırmak neymiş görecek? Hadi daha çok erken biraz daha uyuyalım. <laughs> Şimdi nesilim Banvur Eçen'de. Bilmem. Sen seçin. Annen seçsin. Anne ne sürelim? Annesi. Hı, mı reçel mi? Hayat memat meselesi değil. Hadi. Ha, alo teyze geldin mi? Of, tamam geliyorum ya. Ne oldu? Teyzem kapıda kalmışsa gidip alıyoruz. Ben ben alırdım. Yok yok siz otur ben alırım. Tamam Ama sen de ya hadi. Devam. Tamam. Ya gelmedi mi evin hanımı ha? Adem kurtarmadı mı onu? Adem beni annesi gibi sever. Vallahi bir yüz yüze geleyim. Hepinizi şikayet edeceğim. Haber verdik. Gelsin alacağız içeri. Aa ben onu bunu bilmem. Ne bu böyle Ben suçlu gibi? Tamam tamam ben geldim. Teyzemi içeri alabilirsiniz. <laughs> Açalım kapıyı. Aç. Nevi, kızım ne bu böyle etten duvar örmüşler buraya? Teyze. Kadın dönüp gelmedi mi? Ha? ne bu tantana böyle? Teyze, hadi gel. Teyze, Allah aşkına sen şimdi onu bunu bırak da anlat bana neler oldu ya? Ay kızım, yanlık bittik biz ya. Bu Ferda senin yuvanı yıkmadan rahat etmeyecek vallahi. Hmm. Oh. Yeter kızım ama bak üstüm. Vallahi göbek oldu bak. Ama iyileşmen için. Bir tane daha. Gel hadi bir tane daha olsun. Ama sen de yiyeceksin. Anlaştık mı? <laughs> Efendim. Beni mi görmek istiyor? Tamam. Geliyorum birazdan. Tamamdır. Gidiyor musun? Gideceğim ama... ...kızımın elinden bir tane daha pankek yemeden şuradan şuraya gitmem. E. Hmm. Oh, sen de ye, sen de ye. Bana yedirmek yok. Kocaman aşk, kocaman, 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 kocaman. Ben yedireceğim, kocaman. Oh. <laughs> İyi halden çıkacakmış da. Adem'i gazetelerde görmüş de zenginlerle çalışıyormuş da bir sürü terane işte. Ee? Neyse para istiyor kızım. Yeni bir hayata başlayacakmış. Bunun için paraya ihtiyacı varmış. Ha, ne parası teyze? Bu zenginlik benim mi sanki? Nereden bulacağım o parayı ya? Kim bilir kaç lira isteyecek? Vallahi miktar belirtmedi kızım ama gözü yükseklerde belli. <laughs> teyze böyle bir şey olmamalı biliyorsun değil mi? Vallahi kızım ben usulünce anlatmaya çalıştım. Ama Nuh diyor peygamber demiyor. İstediği parayı vermezsek, Adem'e her şeyi bir bir anlatacakmış. Of! Nevin! <laughs> Aslan damadım benim. <laughs> Büyük geçmiş olsun vallahi. Gider gitmez kurşun döktüreceğim size, nazarlar değiyor hep. Yani bu ne böyle canım, kıskananlar çatlasın. Hoş geldiniz. <laughs> ne konuşuyordunuz böyle harayretli harayretli? Ne konuşacağız canım? Senin başarılarını tabi Olanı biteni. Sen niye çıkıyordun? Timur Bey çağırmış. İşim bitsin geleceğim tamam mı? Hadi geçin. Teyze ben ölürüm de o Ferda'nın Ardem'le konuşmasına izin vermem. Görüşürüz. Günaydın. Günaydın. İyisiniz, değil mi? Ha. Ee, bir bir şey mi lazımdı? Fa, e, senin telefonunu kullanabilir miyim Fatma? E, kuzenimi arayacağım da. Aa, tabii, tabii. Ee, neredeydi? Ha, şey, istediğinizi arayabilirsiniz, buyurun. Hemen burada arayacağım. Tamam. Ah Yasemin Hanım, siz burada mıydınız? Ee, Timur Bey bahçedeymiş, sizi bekliyor. Tamam, giderim şimdi. E, hemen dedi ama. Yasemin yıllardır görmemiş kuzenini ama... ...bir gelsin iyice dedikleyelim. Bir anlayalım kimin nesiymiş. Heh. Gel hayatım. Kolun nasıl? Merak etmeyin, gayet iyi. Adem böyle yaralara alışkındır. Merak etme. Değil mi Adem? Öyle. Ben Timur'a da söyledim. Kuzenim bu işlere karışmış galiba ama ben yıllardır görmedim onu. Yüzünü gördüğünüz herhangi biri var mı? Yok. Yani hepsinde kar maskesi vardı. Benim önümde de çıkarmadılar. Geliyorum şimdi. Alo. Teşekkür ederim. Timur'un önünde bir şey söylemediğin için. Herkesin savunma hakkı vardır. Önce seni dinleyeceğim. Sonra karar vereceğim. Tamam. Ya benden nefret ediyorsun şu an biliyorum. Ama ben kötü bir insan değilim. Yani bu insanlar, bu insanlarla çalışmak... Ama başka çarem yoktu. denize düşen yılana sarılır.